Volkan'la kötü haber vermeye gelmiştik ama esas kötü haberi senden duyduk.
Dünyanın sonu değil, boş verin. Er geç bu kararı vermem gerekiyormuş. Geç kalmışım diyelim.
Ya Kerem biraz fevri davrandım bence. Şirketin başına geçmek senin için çok önemli değil miydi?
Boş ver ya, tamam.
Yani öyle değilmiş gibi davranıyorsun ama bu şirket senin her şeyin. Lütfen kararını bir daha gözden geçir.
Araya girmek gibi olmasın ama Ceyda. Az önce benzer şeyleri söylemiştim ben de ama Kerem duymazlıktan geldi. Ya sen dikkat çekmek istiyorsan farklı bir damardan girmeyi deneyebilirsin. Belki o zaman seni dinler.
Ayşe ne dikkat çekmesi, yardımcı olmaya çalışıyorum.
Tamam, gözden geçirilecek bir şey yok. Benim kararım net. Geri dönmüyorum. Bu konuda kapansın.
Tamam. O zaman bende kalıyorsunuz.
Ay yok ya Volkan hiç rahatsızlık vermeyelim, biz otelde kalırız değil mi?
Yok vallahi bırakmam.
Volkan'ın evine nasıl sığacaksınız? İsterseniz bende kalın.
Yuh! Yani Ceyda olacak iş mi o hiç?
Ne var?
Sağ ol Ceyda. Volkan'la kalırız biz.
Sığarız canım, ne olacak? Yıllarca sığdık yani. Sıkışırız işte.
Tamam, siz bilirsiniz.
Lan vay arkadaş ya. Ya ben daha yeni girdim bu işe be oğlum. Ulan Kıvırcık, sana ciddi bir soru soracağım. Sence benim şirketteki pozisyonum tehlikeye girer mi? Sonuçta Kerem işi bıraktı. Ayşe de onunla gider yani, karısı sonuçta.
Yok. Muhsin Bey'in böyle şeylere takılacağını sanmıyorum. İşinde iyiysen kalırsın. Değilsen gidersin. Kalabilirsin. Gider mi? Ya sen kalırsın ya.
Ben arayıp sorsam Muhsin amcayı direkt ne diyorsun?
Tavsiye etmiyorum. Tasvip de etmiyorum. Ciddiye de almıyorum.
Çok pis elimde kalacaksın Kıvırcık. Hadi hayırlısı bakalım. Ah ulan ya, ulan ya. kırk yılda bir şans yüzümüze güldü, oğlan işe bak ya. Yok böyle olmayacak ya, ben arayacağım. Ben arayacağım Muhsin amcayı ya. Heh. Ee, alo Muhsin amcacığım merhaba, Erkut ben.
Evet Erkut, söyle oğlum.
Muhsin amcacığım ben şirketteyim. Görevimin başındayım Muhsin amcacığım. Yani bu şirket açık kaldıkça bu çay ocağı da kalacak Muhsin amcacığım.
Anladım Erkut, anladım. Sağ ol evladım. Hadi kolay gelsin size. Tamam.
Ee, teşekkür ederim, sağ olun. Kolay gelsin dedi. Tamam ya, benlik bir sıkıntı yok bence. Emin olamıyorum ki ya. Emin olamıyorum.
Ne haber abi? Ne oldu ya, bir şey mi oldu?
Yok ya boş ver. Anlatırım. Geç bakayım, otur şöyle. Otur otur. Sabri, bak bizim bu işi acil yapmamız gerek. Ben sana söyleyeyim. Artık öyle lüksü müksü geç ha. Hayat memat meselesi bak bu.
O zaman müjdemi istiyorum abim. Şu para işini çözdüm galiba. Abi benim büyük bir alacağım var, tamam mı? Sirkeci'deki bir züccaciye toplancısından.
Ne diyorsun lan sen, ne alaka?
Abi benim ut kursundan arkadaşımdı. İşte borç para istedi benden. Ben de güvendim verdim, sonra bir daha geri alamadım.
Ut kursu mu? Ut.
Ne udu oğlum? <laughs> Sen ud mu çalıyorsun lan?
Yani abi öyle üstadların yanında bizimkisi öyle oyalanma diyelim yani.
Vay musiki. Ulan Sabri ulan ne biçim bilmece gibi adamsın lan sen. Vay anasını be. İyi tamam nasıl yapalım? Biz mi gidelim diyorsun?
Rıza abiye söyleyelim diyorum.
Oğlum abi, abime niye söylüyoruz? Abim falan karıştırma ya. O şimdi fırçalar bizi, boş ver sen onu.
E nasıl yapacağız o zaman?
Yani biz bir gidelim seninle. Gidelim yani. Ben alırım. Her türlü almasını bilirim ben. Sen rahat ol.
Harbi mi?
Harbi tabii. Bırak lan şunu. Bana çay koy. Yoruldum.
Az önce arayan Erkut'tu.
Hı, duyduk.
Elin adamı şirkete sahip çıkıyor. Bizimki...
Aman aman. Bir Erkut değil iki Erkut daha gelse o şirket sabaha çıkmaz Muhsin.
Bizimki de habire babaya asilik etsin, evi terk etsin.
Ne habiresi ayol. Çocuk hayatında ilk defa böyle bir şey yaptı. Daha önce oldu mu böyle bir şey Muhsin?
Bugün yaptı ya. Yaptı işte. Evi terk etti gitti. Gitmedi mi? Gitti. Biz adam akıllansın diye evlendirdik. O akıllanacağını daha beter delirdi.
Hı? Ne güzel bak ağzınla söyledin. Her şey evlenince oldu. Senin zorunla o cahille evlenince çocuk böyle oldu. Yoksa benim prensim böyle adam dövecek çocuk muydu?
Yahu gökten meteor düşse sebep Ayşe sence. Allah Allah ya.
Yalan mı? Yalan mı? Öyle değil mi?
Evet. Ayşe niye öyle yaptı anlayamadım. Muhsin babam haklı deyip gelmedi de onun peşinden gitti.
Yok bir de kalsaydı. Benim oğlum cani damgası yiyecek, onun yüzünden yargılanacak, evi terk edecek, o da burada kalacak. Ben de onu oturtacağım bu evde, öyle mi?
Peki aynı şeyi ben yapsaydım. Önüme konan her şeyi elimin tersiyle itseydim, çekip gitseydim. Sen benim peşimden gelir miydin, gelmez miydin?
Ama Muhsin git Allah aşkına, çocuk gibi Allah aşkına ne olursun.
Aa bak, gelir miydin gelmez miydin ama dürüstçe cevap ver.
Ben öyle yapmazdım. Ben senin şirkette kalmanı sağlardım. Hı? Senin iyiliğin için bunu yapardım, daha akıllıca davranırdım. Şimdi Kerem gitti, şirket ne oldu?
Ne olursa olsun ya. Ben bugüne kadar şirketi çocuklarım için bu hale getirdim. Onlar için didindim, çalıştım. Eğer onlar bu saatten sonra düşünmüyorlarsa ben hiç düşünmüyorum. Oh.
Gelin gelin abi buyurun. Abi ev biraz dağınık, kusura bakmayın.
Ayıpsın kardeşim, yabancı yok. Ee, ayakkabıyla girdik artık. Değil mi?
Girin girin. Leş gibi ev.
Oo, çok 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 çok. Bugünün stresi anca böyle geçer.
Kardeşim yalnız daha fazla gerilebilirsin söyleyeyim.
Manchester benim yalnız ha.
Ha, onu versene bana.
Hayır ya.
Hayır abi bu kol bozuk, o benim.
Hayır abi benim bu.
Ulan ben hep onunla oynuyorum. Versene.
Aa, hayır hayır.
Ne korktun mu yeneceğim diye?
Ya senden korkan senin gibi olsun be kardeşim ya.
Yalnız şimdiden söyleyeyim, kaybeden pizzaları ısmarlar.
Heh, o zaman telefonu yakın bir yere koy kardeşim çünkü birazdan arayacaksın.
Nereye koyayım?
<laughs> Koy işte oralara bir yere. Aa!
Veriyor musun lan? He?
Tamam, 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 tamam. Al.
Merak etme, sana bir gol avansı veririm. Hadi aç şunu aç.
Bravo ya. Gerçekten bravo. Otur şuraya Volkan. Ne yapıyorsunuz siz? Şu an ihtiyacımız olan şey bu mu yani? Televizyon açıp oyun oynamak mı? Helal olsun size.
Ya ne olacak, bir tane maç yapacağız, stres atacağız. Ne var bunda?
Kerem sen iyi misin? Yani yok çok mu moralin bozuk acaba? Sen evini terk ettin. Uğruna benimle sahte evlilik yaptığın şirket elinden gidiyor. Sen oturup burada oyun mu oynayacaksın?
Ben seni anladım. Sen şimdi biraz korktun. E şirket gitti, Kerem bu sahte evliliği bitirir diye düşünüyorsun. Öyle değil mi?
Yuh sana. Sen beni bunca zamandır hiç mi tanımadın?
Ama sen merak etme. Ben iyi bir işe girerim, güzel bir ev tutarım, seni de yanıma alırım. Ortada bırakmam.
Farkında mısın ama ben reklam çekiyorum. Başka anlaşmalarda yapacak gibiyim. İstersen ben sana bir ev tutarım böyle manzaralı falan.
Benim sayemde o reklamı çekiyorsun. Bu kül kedisi masalı ortaya çıkarsa o anlaşma ne olur sanıyorsun?
Sen kötüsün ya. Cidden kötü bir adamsın.
Aa, bozmayacağım diyorum evliliği. Yine ben kötü oluyorum. Ne güzel memleket. Merak etme, bir şey olmaz. Hadi bro, hadi. Biraz moral depolamamız lazım.
Ver şunu. Şunu da ver. Ver Volkan, ver. Ver. Ver kardeşim ver. Moral depolamak yok. Eğer moral depolamak istiyorsanız da önce bu ev temizlenecek. Hijyenik bir hale gelecek. Ondan sonra haliniz kalırsa oynarsınız oyun.
Benim hiç iş yapacak halim yok. Zaten karnım aç.
Benim de ya, ben de çok açım.
E iyi o zaman. Ben size yemek yaparım.
Vallahi mı?
Vallahi. Ne istiyorsunuz hadi söyleyin.
Köfte.
Makarna.
Tamam, köfte de makarna da yapacağım. Ama önce bu evi temizleyeceğiz hep beraber. Ondan sonra tertemiz oturacağız, yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra oyun da oynarsınız. Vallahi oynatacağım size oyun. Ben de oynarım. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?